Kadınların iş gücü, özellikle beyin gücü yadsınamaz. Kadınların iş hayatına katılımı ekonomik ve sosyal açıdan sürdürülebilirlik oluşturmada, arzu edilen refah seviyesine ulaşmada büyük önem taşımaktadır.
8 Mart Kadınlar Günü dolayısıyla Avrupa Birliği Bilgi Merkezi ve Trabzon Kadın Girişimcilerin organize ettiği bu organizasyon için kendilerine teşekkür ediyorum. Kadınlar Türk toplumunda her zaman önde olmuşlardır.
Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi, bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi, bir bakar bir durursun.
Şenletelim yaylayı, herkes girsin horona. Vur elleri ellere, ya bakın çimenlere. Bir de alkış edelim horona girenlere. Vur elleri ellere, ya bak.
Kadın erkek el ele horonu dik oyna etkinliğimizin ismi. Yani horonumuzu dik oynayacağız.
Bu etkinlikte ayrıca önümüzdeki yıl daha büyük bir horon halkası oluşturarak Guinness Rekorlar kitabında tescillenmeyi hedefliyoruz.
Türkiye'nin aydınlık yüzü ve Türkiye'nin geleceğinin en büyük temsili olan kadınların bu özel gününü sevgi ve saygıyla kutluyorum.
Türkiye'nin ve dünyanın her noktasında bugün kadınlarımız sokaklarda, alanlarda, her yerde fırsat eşitliği, özgürlük ve demokrasi için seslerini yükseltiyor.